Devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bilal İnci. Eski Türk filmlerinden genellikle kötü karakterleri canlandıran oyuncu Bilal İnci, bu karakterleri ise başarıyla sergileyen önemli bir oyuncuydu. Bir Türk'e Gönül Verdim, Alageyik, Büyük Yemin, Beyaz Mendil, Babanın Oğlu gibi filmlerde oynadı. Yaşamının son döneminde İzmir'de yaşayan İnci bir dizi çekimi için İstanbul'a gitti. Yüksek tansiyon ve şeker hastası olan sanatçı 15 Ekim 2005 tarihinde İstanbul Beyoğlu'nda bir otel odasında geçirdiği kalp krizi sonucunda acılar içinde hayatını kaybetti. Haldun Boysan. Bir döneme damgasını vuran Kurtlar Vadisi adlı dizide Tombalacı karakterini canlandıran Haldun Boysan, dizi çekimleri için bulunduğu Nevşehir'de 31 Ağustos'ta henüz 62 yaşındayken kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Boysan sadece dizi ve filmlerde canlandırdığı karakterlerle değil, seslendirdiği karakterlerle de Türk halkının beğenisini kazanan bir sanatçıydı. Barış Akarsu. Hem sanatçı hem oyuncu olan Barış Akarsu, 29 Haziran 2007'de konser çıkışında Bodrum Torba Kavşağı'nda geçirdiği trafik kazası sonucu hayata veda etti. Kız arkadaşı Zeynep Koçak ve Nalan Kahraman olay yerinde vefat ederlerken Akarsu hastaneye kalbi durmuş olarak getirilmiş, acil serviste kalbi yeniden çalıştırılmıştı. Yoğun bakımda olduğu 5 gün boyunca tüm sevenleri kaldığı hastanenin önünde nöbet tuttu. Ancak 5 günlük yoğun bakımın ardından Akarsu hayata veda etti. Barış'ın ölümü Türkiye'yi yasa boğmuştu. Kemal Sunal. Türk sinemasının usta komedyen oyuncusu Kemal Sunal, namı diğer Şaban, çektiği filmlerin üzerinden 10 yıllarda geçse, televizyonda her gördüğümüzde sanki yeniymiş gibi izlediğimiz ve ilk kez görmüşçesine güldüğümüz usta komedyen. Hababam Sınıfında İnek Şaban tiplemesiyle tanıdığımız Kemal Sunal, oynadığı rollerde Türk halkının gönlünde taht kurmuştur. 1974 yılında Gül Sunal'la evlenen Kemal Sunal, Ali Sunal ve Ezo Sunal adlarında bir erkek diğeri kız iki çocuğu olmuştur. Türkiye'nin hala en komik insanı olan Kemal Sunal, 2000 yılında Balalayka filminin çekimleri için Trabzon'a gidecekti. Uçağa binen sanatçı kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmiştir. İşte ünlü sanatçımızın torunu. Akil Öztuna. Hababam Sınıfı serisinin akıllarda yer eden felsefe hocası karakterini canlandıran usta oyuncu, 1976 yapımı Tosun Paşa filmindeki Tellioğulları'nın reisi Tellioğlu Akil karakterini oynayan Akil Öztuna, filmin çekimleri sırasında deveden düşmüş. Kazanın ardından hastaneye kaldırılan Öztuna iç kanama sebebiyle hayatını yitirmişti. Akil Öztuna'nın yaşamına mal olan kaza sürecinde Tosun Paşa ve Hababam Sınıfı filmleri aynı anda çekiliyormuş.
Filmlerin yapımcıları Akil Öztuna'nın ailesine oyuncunun bir an önce hastaneden çıkarılması için baskıda bulunmuş, ancak bu baskılar neyse ki ailenin cephesinde hiçbir sonuca ulaşmamıştı. Akil Öztuna'nın canlandırdığı Tellioğlu Akil karakterinin Tosun Paşa filminin geri kalan bölümünde aniden ortadan yok olmasının sebebi de filmin çekimi sırasında geçirdiği kaza nedeniyle ölmesiymiş. Seyfi Teoman. Türkiye'nin genç yönetmenlerinden Seyfi Teoman çekimlerine başladığı filmin sonrasında İstanbul Bakırköy'de motosiklet kazası sonucu 8 Mayıs 2012 tarihinde 3 haftalık yoğun bakım mücadelesi sonucunda hayata tutunamadı ve aramızdan ayrıldı. İşte oyuncumuzun son hali. Zeki Müren. Zeki Müren 600'den fazla plak ve kaset yapmış ve ilk plağında okuduğu Şükrü Tunar'a ait beste olan bir Muhabbet Kuşu şarkısı müzik hayatının tırmanışıydı. Kendisine ait yaklaşık 300 eser bulunan Zeki Müren'in ilk bestesi olan Zehretme Hayatı Bana Cananım şarkısını yaptığında 17 yaşındaydı. Devamında gelen Şimdi Uzaklardasın, Bir Demet Yasemen, Gözlerinin İçine Başka Hayal Girmesin, Elbet Bir Gün Buluşacağız gibi şarkıları büyük beğeni toplamıştı. Sanat güneşi Zeki Müren 24 Eylül 1996 tarihinde TRT